Zenginler ona menfaat vermeye çalışırken menfaatlenerek geri döndüler. Zekeriya Efendi vardı. Allah rahmet eylesin. Maddi durumu çok yerinde zengin bir ağabeyimizdi. Efendi Hazretlerimizin yanına geliyor, diyor ki Efendi Hazretleri, Allah'ım bana dünyalık bol bol vermiş. Ben de medreselere harcamak istiyorum. Çok cemaate gittim, herkes ihtiyacını söyledi, onlara bir şeyler ikram ettim. İhtiyaçlarını görmeye çalıştım. Senin de diyor cemaatinin sıkıntısı var mı? İhtiyacınız var mı? Cami mi yaptırayım, medreseler mi yaptırayım, kursların giderlerini mi karşılayayım? Ne yapayım? Mahmud Efendi Hazretlerimize bir şeylerde bulunmaya çalışıyor. Efendi Hazretlerimiz de buyurdu ki senin yapacağın bir şey var, o da medreseye gelmek, talebe olmak. Emsile bin avamil okumak. Adam şaşırdı. Ya bu ne dedi ya şimdi? Ben ona dünyayı vermek istiyorum. O da bana diyor ki emsile bina avamil oku. Gel medresede talebe ol. Şu zenginliğe bakar mısın? Şu ufka bakar mısın? Şu insanlığa bakar mısın? Ya hakikaten gel de bu zata açlık olma şimdi. Gel de bunun eline ayağına kapanma. Vallahi billahi. Ne gizli bir kahraman değil, ne gizli bir sultan değil mi? Ne gizli bir devlet lideri değil mi? Zerre makam isnat etmeden, zerre zenginlik peşinde koşmadan sanki Resulullah'ın tıpkısının aynısı gibi. Allah'ım bizlere onların yolundan gitmeye muvaffak eylesin. Amin. Allah'ım bizleri razı olduğu dostların peşinden asla ayırmasın. Amin. Evet, o Zekeriya Efendi de medreseye girdi mi? Girdi. O Arapçadan okudu mu? Okudu. Sonra baktı ki bura hak yol. Bura doğru yol. Daha Mahmud Efendi Hazretlerine sormadı. Fabrikalarının belli bir hisselerini medreseye artık vakfetti. Ve Türkiye büyük krizi bile atlatırken onun fabrikalarında zerre zarar olmadı. Çünkü medreseleri bakıyordu. Talebeleri bakıyordu. 2000, 3000, 5000 talebelerin erzağını, yiyeceğini, hocaların maaşlarını vesaire karşılıyordu. Ya Allah'ım bizleri bu davanın erleri eylesin inşallah. Amin. Rabbim şu razı olduğu ortamlarda yani elimizden ne geliyorsa yapabilmeyi nasip eylesin.